Süpersin. Bere benim bu dünyada sevdiğim birçok şeyden biri ve aşırı seviyorum bereleri ve çeşit çeşit bere takmayı da çok seviyorum. Ben evden hava soğuk olur diye kazak, bere üst üste giyip giyip çıktım. Burası o kadar sıcak ve o kadar güneşli ki şu anda. Yani sanki kıştan yaza gelmiş gibi hissediyorum. Of, helal be, helal. Var. Anne bu ev yoğurdu mu?
Ev yoğurdu, evet.
Yine iyi yapmışsın bence. Ama biraz daha <laughs> katı olabilirmiş. Anne.
İyi mi?
O kadar özlemişim ki. O kadar hiç zaman olmuyordu yapmaya.
Hı.
Ama o kadar özlemişim ki sana anlatamam.
Ama istersen burada sana saralım. Çiğden götür buzluğuna at.
Buradan direkt İstanbul'a etkinliğe gideceğim. En sevdiğim yemek yaprak sarması ve bu değişmeyecek herhalde hiçbir zaman.
Kesinlikle değişmez çünkü herkes yaprak sarmasını seviyor.
Benim lahana ya.
Bazıları da anne etli seviyor. Ben etsiz yaprak sarması seviyorum.
Evet.
Bak ben kaç yaşındayım?
21.
22.
21'sin.
20, 22.
Şubat'ta 22 olacaksın.
Tamam işte bir ay sonra 22. Annemin kadınlar da duyuyor. Orada durmuşlar. Annem diyor gel Melih seni tanıştırayım diyor. Kadınlar da annemi duyuyor.
<laughs> Peki tanıştın mı?
Tanıştım.
<laughs> Anne komşular Melih ne yapacak? Annemlerin yanına gelince hep şu suluktan içiyorum. Anne öyle tepkiler veriyorsun ki çok komik duruyorsun.
Bir de o içtiğin suyun ağız kısmına bir bak.
<laughs> Ben.
Kim yaptı bunu? Neden böyle?
<laughs> Yok.
Ruj mu bu?
<laughs>
Ne bu anne?
Ne bileyim, çikolata falan yemiştim.
Ya anne ya! <laughs> Of ya, of ya, ya. Yemin ederim hayata karşı şeyim bitti, hevesim.
<laughs> Biraz. Ay.
Ellerim titredi. Bir şey okudum. Bir yaştan sonra en yakın arkadaşının annen olduğunu.
Kesinlikle.
Gerçekten her gün bir tek senle konuşuyorum her gün. Zamanım hem yok.
Çünkü en iyi arkadaşım benim.
Evet. Bir de sen çok komiksin. Gerçekten komiksin ama sen.
Ama o benim doğallığım.
Anne bu kadar mütevazi olma ya. De ki yok ya komik değilim falan da en azından. Hani hemen diyorsun ki ben öyleyim. Ben doğalım öyle.
<laughs> Ama çünkü herkes diyor.
<laughs> Ben komiyim.
Sen çok komiksin diyorlar. Yani düşünüyorum aslında mesela doğal olduğum hani doğal konuştuğum zaman gülüyorlar.
Gel sen de şuraya falan otur. Şuraya otur o zaman.
Tamam.
Annem bana Karaca'dan biyogranit, bu granit tencere seti, bu da çelik tencere seti.
Aynen granit. Evet. Bu granit, bu çelik. Ve çok güzel. Beğeneceğinden eminim.
Aa, bu kapak.
Bakalım.
Anne bu arada bir şey söyleyeyim mi? Rengini çok beğendim.
Yedek kapak.
Rengini çok beğendim.
Çok güzel değil mi? Hı hı.
Ben bu tonları çok bayılıyorum.
Evet.
Şu da pilavlık gibi böyle.
Tabii canım. Karnıyarık, pilav.
Aynen. Böyle karnıyarık pilav için değil mi?
Tabii.
Şöyle. Şu da aa, çok iyi.
Ya. Evet, çok iyi.
Ben bu yok sanıyordum.
Yok var olur mu?
Bu da böyle. Bu wok tava değil de.
Bu wok tava değil ama yani yapışmıyor.
Aynen. Bunun omlet falan da yapılır.
Güzel. Yapılır tabii ki.
Ay, anne çok güzelmiş ya.
Sadece buna silikon kaşık kullan. Tahta kaşık, silikon.
Aynen. O aldığım var ya.
Evet.
O. Şimdi çeliğe bakacağım. Şey herhalde bir tane granit tenceresi, bir tane çelik tenceresi de çok yeterli oluyor değil mi?
Aynen. Ve şıklığını görüyor musun?
Of anne çok güzel.
Çok güzel. Evet.
Tam o kadar güzel ki.
Kesinlikle.
Aa bu da küçük böyle.
Evet.
Ya bu küçükler çok iyi bence oluyor. Dur.
Evet.
Ya.
Bu da böyle.
Evet.
Bu da çok güzel.
Tabii ki.
Şu, bu da bir büyük boyu.
Aynen evet.
Anne ya çelikler çok iyi olmuş. Ve boyutları ne kadar iyi farkında mısın?
Çok iyi. Çok güzel. Çok şey.
Tam ideal benim istediğim boylarda.
Kesinlikle aynen. Kesinlikle. Ve kibarlığını görüyor musun?
Evet çok aşırı kibar. Ve şey böyle çok düz ve güzel.
Aynen evet.
Değil mi?
Evet. Göster.
Bu da biraz daha büyük.
Büyük. Tabii canım.
Anne bir şey söyleyeyim mi? Boyları mükemmel.
Kesinlikle.
Bak bu daha bayağı derin bu.
Evet.
Ve böyle bir şey haşlamaya falan.
Yoğurt mayalama, dolma yapma, sarma yapma.
Aynen. Yoğurt mayalamak benim için şu an olmaz ama belki.
Olur olur.
<laughs> Yaparım da şu an tercih etmem.
Yaparsın. Ha, yani sorun değil evet.
Çünkü çok çalışıyorum ya.
Tabii ki.
Ama bu da aşırı güzel ve bu çok derin.
Ne kadar?
Bir karış gibi bir şey.
7 santim var sanki. Fazla mı acaba?
Aynen. Çok iyi. Bence çok iyi.
10 santim mi?
Bunun derinliğini çok beğendim.
O altında kaç yazıyor?
Buna tam ne olur biliyor musun anne? Spagetti olur.
Tabii canım.
Yazıyor mu derinliği?
18-10 diyor. 18 çapı, 10 santim derinlik evet.
10 santimde derinliği mi? Ha, şurada yazan mı?
Hı hı. O.
Tamam.
Ben öyle biliyorum ama. Güzel değil mi?
Çok iyi.
Güle güle kullan inşallah.
Gerçekten. Ay evet anne ya inşallah.
Evet, şöyle bir göster. Güzelliğini.
Baksana çok güzel.
Evet.
Çok güzel anne, çok beğendim ya.
Evet.
Vallahi çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Karamel sos mu yapıyorsun?
Evet.
Bu sadece şeker mi?
Evet, bu sadece şeker.
Karıştırarak mı pişirdin?
Hayır, ilk önce yarıma kıstım.
Şekerler eridi.
Karamelize olmaya başlayınca altını açtım, sonra karıştırmaya başladım. Ama spatula kaşıkla yapılırsa daha iyi. Diğer kaşıklara yapışıyor. Buna yapışmıyor.
Ha. Bundan bende de var, çok iyi.
Ama içinde böyle unutursanız şu kısım kötü olur.
Eriyor değil mi?
Erir tabi.
Şimdi tereyağını mı atacağım?
Evet, şimdi bu Malatya'dan, bu tuzsuz tereyağı.
Ben gideyim uyuyayım.
Olur.
Krema attım şimdi.
Evet.
Bir daha yap bakayım. İyi oldu. Evet. Süpersin. Süpersin. Harika. Tamam. Var. Hani ben bu işi çok sevdim. Ben aile evini özlemişim. Çok özlemişim.
Buyur gel. Pişman olmazsa.
Yiyorum, içiyorum ve oyun oynuyorum.
Pişman ol.
Ne güzel.
İki tane mi vereyim, bir tane mi?
İki tane tabii ki.
Çok iyi. Gerçekten çok iyi olmuş.
Biraz karameli biraz yanlış mı?
Yo çok iyi.
Çok tatlı.
Ama karamel zaten yanık olur.
Yani evet.
Çok güzel olmuş. Çayla daha güzel gider.
Tabii ki.